Yap. Meğerse şeyi açmak gerekiyor. Telefonun yatay döndürme tuşunu aktif etmek gerekiyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım mı? Şöyle daha iyi değil mi? Tripodu ayarlıyorum şu an telefonu sabitlemek için ama 50 tane yere oturttum. Evet. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Umarım şimdi görüntü ve ses daha iyidir. Ama ben beğenmedim. Heh, şöyle daha iyi. Yine iyi değil aslında. Baksana. Kötü be. Evet, bir kişi var. Kim var acaba ya? Bir yazabilir mi? Buradan görebilir miyiz? Nasıl göreceğiz yazanlara? Göster bakalım. Diyelim. Göremiyorum. Biri var ama kim? Neyse. Ha böyle de gitar gözükmüyor ya. Bir yanlış yani. Şu işte zamanla çözeceğiz. Kamera kullanmayı bilirim ama telefonla zor oluyor be. Hı, şöyle yapalım. Yüksek kalıyor ama abi iyi aslında. Çözemiyorum ha. Böyle olunca da kafamız çıkmıyor. Şöyle yapalım. Ama ben şöyle bilgisayara da bakmak istiyorum. Ya olduğu kadar, o kadar da önemli değil. <laughs> Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan.
Dedik, başladık. Kısa yapacağım canlı yayını. Bilginiz olsun. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan, dünyan yalan. Ne zaman arkamızda orkestra çalacak yani, veya birileri çalsın ya artık. Hem çal hem söyle zor oluyor. Geldi işte canına, yandım yanına, kaç kurşun yedim bilemedim. Arkadaşlar kim izliyor? Göremiyorum. Yazan da yok. Bir yazsana kim izliyorsa. Burada efektler varmış. Siyah beyaz mı yapsak yayını? Bu neymiş ya? Hadi böyle <laughs> böyle olsun. Makara. Hayır. Tamam. Birden düştüm aklıma içimden. Bu efektleri nereden kapatıyoruz? Kapanmıyor. Heh, kapattım. Ya aslında sohbet muhabbet tarzında bir yayın istiyorum ama kimse olmadığı için veya biri var girip çıkıyor mu çözemedim. Yazmazsan yazma be. Bak ağlıyorum. Söylemiyorum ya.
Bak ağlıyorum kaderime, yeniden yazamam günahım ne? Düşüyor çığ gibi üstüme, yaralı kırgın ümitlerim. Can özüm söyle, adaletin ne? Veremem seni kimselere. Olmuyor gülüşünü görmeden son dileğim, koynunda öleyim. Ben kime ne derim şimdi? Sen ellerin göz bebeği olmuyor. Gülüşünü görmeden son dileğim, koynunda öleyim. Gitarsız yapalım ya. Hep gitarla yapıyoruz. Normalde söyleyebilirim yani. Gitar yok ya. Ne söylesek? <clears throat> Ne söyleyebiliriz? Ne söyleyebiliriz? Düşünüyorum. Ne söylesek? Aklıma gelmiyor ki bir şey.
Sensiz de düşer imiş takvimden günler. Yalvarsan da adını, adını diller. Diledim sanma ki bu gönül neyler. Unut diyordun ya, unuttum işte. Sensiz de düşer imiş takvimden günler. Yalvarsan da adını, adını diller. Diledim sanma ki bu gönül neyler. Unut diyordun ya, unuttum işte. Darararan, darararan. Aa, evet, şuradan bakabilirim aslında. Yes, Turkey. Görünür mü buradan bir bakalım şöyle. Evet, görünüyor. Ben zaten senden gelen her çileyi, her kederi kabullendim. Sen gittin. Yayın dondu. Hayattaki şansım.
Yayın dondu da niye dondu? Nerede bizim o çılgın efektimiz? Yusuf hoş geldin. Ne yapıyorsun kardeşim? Ses nasıl ya da onu sorayım. Neyse. Ses görüntü iyi mi? İzle tabii kardeşim ya. Kimi izleyeceğim? Biz bizi izliyoruz zaten.
Söndürmüşüz feneri, salaş bir balıkçıda rengimiz nur cemalimizin astarı kaldı. Niye acaba görüntü kalitesi düşük? O da kaşık kadar. Vur kadehi ustam, bu gece bizimdir acıdan mayhoşuz. İki satırlık kadınlara musallat ettik ömrümüzü bundandır. Gitarsız da söylüyor. Bundandır böyle dibe vuruşumuz, bundandır böyle dibe vuruşumuz. Söndürmüşüz feneri, salaş bir balıkçı da rengimizi sıyırmış da düşmüş düşenimiz nur cemalimizin astarı kalmış bir tek o da kaşık kadar. Acaba yükleme hızı yavaş diye mi internetin? Şöyle yapınca nasıl? Böyle iyi oldu mu? Şu anda dondu mu? Ses var, görüntü yok. En azından ses var ha. Bir zifiri çalayım bakayım.
Bak yine zifirim bir yer. Dur, geri döndür beni sende. Ölüm olsam götür beni de. Geliyor mu ses şu an? İçtim bir aydı hayalim, yakar bir sigara biterim, dumanında yitip giderim. İçime seni çekerim. İçtim bir aydı hayalim, yakar bir sigara biterim, dumanında yitip giderim. Abi baksan donuyor ya.